Rahmi Turan'ın köşe yazısı. Başlık, Atatürk'ün askeri Türkiye'nin askeridir. Kara Harp Okulu'ndan mezun olup diplomalarını alan genç teğmenlerin, Mustafa Kemal'in askerleriyiz, diye slogan atmalarının, Atatürk ve Cumhuriyet karşıtı çevrelerde endişe ve öfke yarattığı görülüyor. Buluttan nem kapan, gölgeleriyle kavga eden insanlar bunlar. Ne disiplinsizlik bu? Derhal soruşturma açılsın, diye yırtınan kızgın gruplar, uzun yıllardan beri teğmenlerin diploma törenlerinde nasıl yemin ettiklerini ya bilmiyorlar, ya da hatırlamak istemiyorlar. Yemin şöyle. Ant içeriz ki, laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına, ülkenin bölünmez bütünlüğüne, yüce Türk ulusunun namus ve şerefine, aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller, karşısında bizi bulacak ve kılıçlarımız daima keskin ve hazır olacaktır. Bizler Türk istikbalinin evlatlarıyız. Şerefimizle doğduk, şerefimizle yaşayacak ve şerefimizle öleceğiz. Bunca yıldır edilen bu yemin şimdi başka yönlere kaydırılmaya çalışılıyor. Mustafa Kemal'in askerleri olmak, yalnız cephede, savaşlarda değil, demokraside, uygarlıkta, cumhuriyet devrimlerinde, milli eğitimde, çağdaşlıkta, her türlü düşmanla mücadelede, Türkiye'nin askeri olmak demektir. Teğmenlerin sloganı en çok, ülkede Atatürk düşmanlığı yapanları çileden çıkarttı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarihinde ilk defa üç genç kızımızın kara, hava ve deniz harp okulunu, üstün başarı göstererek birincilikle bitirmeleri, gerici grupları çok rahatsız etti. Çünkü o çevrelerde, kadının adı yok. Onlar orta çağda kalmış kafalarıyla kadını küçümser, aşağılar, erkeğin hizmetinde, ev işleri yapan, sadece çocuk doğuran varlıklar olarak görür. Oysa Mustafa Kemal Atatürk, kadının en değerli varlık olduğunu hatırlatarak, "Ey kahraman Türk kadını, sen, yerde sürünmeye değil, omuzlar üstünde göklere yükselmeye layıksın," demişti. Atatürk'ün, kadınlara büyük önem veren sözleri, uzun yıllardır bu gerici çevreleri rahatsız ediyor. Atatürk'ün kızları, karada, havada, denizde birinci olarak, bu başarılarıyla ulusa gurur ve mutluluk verdiler. Liboşlar, tarikatçılar, cemaatçiler, cumhuriyet düşmanları, yetmez ama evetçi, zavallılar buna bozuluyor. Varsın bozulsunlar, çağın çok gerisinde kalmışlar, Allah onları ıslah etsin. Ne demeleri bekleniyordu? A K P, yirmi iki yıldır iktidarda. Türkiye'de, ordu dahil, her şeyi kendine göre dizayn etmeye çalışıyorlar. GATA'yı, askeri liseleri, harp akademilerini, astsubay hazırlama okullarını kapattılar.
Kapatılan bu okullar daha sonra Milli Savunma Üniversitesi'nin çatısı altında birleştirildi. Okullara çok hassas ölçütlerle seçilen gençler alındı, eğitilip yetiştirildi. Birkaç gün önceki mezuniyet töreninde, Mustafa Kemal'in askerleriyiz, diye slogan atan teğmenlerin, AK Parti'nin askerleriyiz, diye slogan atmaları mı bekleniyordu, bilmiyoruz. Öyle olmadı. Bazı çevrelerde hayal kırıklığı ve kızgınlık yarattılar. Genç teğmenler Atatürk'e, Cumhuriyete sahip çıkıp, çağdaşlık yolunda Türkiye'ye umut oldular. Tebessüm. Temel'in Savaşı. Temel, bir kahramanlık destanı yazayım, diyerek Çin'e savaş açmaya karar verip, hemşerileriyle bir toplantı düzenlemiş. Fakat toplantı çok uzun sürünce bir arkadaşı salona dalarak, "Ula, Çinliler çok kalabalık diye korktunuz mu yoksa," diye bağırmış. Temel kızmış. Ne korkması ya, o kadar Çinliyi nereye gömeriz, diye yer arıyorduk. Günün sözü. Kadın denilen varlık çok yüksek, yüce bir varlıktır. Atatürk. Bu yazı Rahmi Turan'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?